Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle bir pratik bilgiyi daha paylaşmak üzere karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ocağımın başındayım. Ee, ocak temizliği yapacağız. Ulaşamadığımız yerlere, ulaşamadığımız kirlere ulaşacağız. Benim sürekli uyguladığım bir yöntemi sizlerle de paylaşmak istiyorum. İlk etapta hemen şunları bir kaldırıyorum. Ve e, buraya yağ çözücümüzü sıkıyorum. Gelişi güzel bir şekilde sıkıyorum. Özellikle şu bölgelere sıkıyorum. Şöyle üç beş saniye bekledikten sonra elimde görmüş olduğunuz bu diş fırçası yardımı ile ulaşamayacağımız, ulaşamadığımız kirlere, yağlara ulaşacağız ve ocağımızı tertemiz yapacağız. Şimdi hemen sizlere gösteriyorum. Şu bölgeleri gör-, gördüğünüz gibi silsek de aralarındaki yağlar çıkmıyor. Bunun için ben böyle ocağımı diş fırçası yardımı ile kullanmadığım eski bir diş fırçası yardımı ile temizliyorum. Bakın hemen rengi değişiyor. Aradaki kirler, yağlar çıkıyor. Diş fırçasına da bakalım. Bu yöntem oldukça güzel, oldukça pratik bir yöntemdir. Ee, hem de böyle kirleri, yağları aradan söküp atıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu şekilde fırçayı iyice sürtüyorum. Hem hiçbir şekilde ocağınıza da zarar gelmiyor, çizilmiyor. Yumuşak bir fırça olduğundan dolayı. Özellikle yağlar bu bölgelere giriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ocağımı temizliyorum. Şimdi hemen bir bez yardımı ile şöyle durulamaya geçiyorum. Ne kadar temiz olduğunu sizler de görüyorsunuz. Sizlere de bu yöntemi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çok pratik bir yöntem ve de sonuçtan memnun kalacağınız bir yöntem. Buralara da uygulayabiliyoruz. Şu şekilde.
Evet, zaman kaybı yaşamamak açısından çok detaylı incelemedim. E, videoyu kapattıktan sonra güzel bir şekilde durulayıp temizleyeceğim. Böyle diyorum arkadaşlar. E, sizlere de bu yöntemi tavsiye ediyorum. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, yeni videolarda <laughs> görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.